Arif kelimesi Arafat'tan geliyor. Arafat malum haliniz Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın buluşma yeridir. Arafat. Ve orada Allah tarafından affolurlar. Ay bu ne güzel bir hikayedir yani. Havva, heva ve hevesi anlatır. Adem ise ruhu anlatır. Vücudumuz içinde ruh makamında olan Adem, heva, heves ve istek makamında olan Havva'nın birleşmesinden Allah'ın yasakladığı bir şeye karşı bir meyil uyanır. Bu meyle biz şehvet diyoruz. Şehvet, haşa yani ahlak dışı şeyler şehvete giriyor ama şehvet kelimesinin hakikati bir şeyi çok fazla istemek demek. Bir şeyi çok istemek ve ona sahip olmak istemek demek. Abi ikisi birleşerek Allah'ın yasakladığı şeyi yiyorlar. Yiyorlar, beraber oluyorlar. Sonra çok özür diliyorlar. Şimdi bunun iç yüzünü, yani arif olmanın iç yüzünü anlamaya çalışırsak, niye yediler o yasak meyveyi ya da tohumu? Çünkü Allah bütün isimleriyle Adem'in aynasında tecelli etti. Yani Adem'in levh-i mahfuzuna, kalbine kendi bütün isimlerine yazdı. Yani zuhur ettirdi. Hepsi oraya yazıldı, vardı. Ama eğer cennette kalsaydı Adem bu isimleri tanımayacaktı. Neden? Allah'ın ne ismi var? Gafur. Cennette günah yok ki Af ismini tanısın. Peki Rahman ismi var. Rahman yaratma ismidir. Aşk, yaratma ismidir. Cennette kalsaydı yaratılmadığı için o ismi de tanımayacaktı. O halde Adem'in suç işleyip günahkar olarak bu aleme gelmesi aslında Adem'e bir lütuftu. Ve Adem bu aleme geldi ama o kendi hatasını ezeli takdire yüklemedi. Ben hata yaptım dedi. Halbuki şeytan gibi diyebilirdi ki takdiri ilahi bana bu kazayı yazmış. Bunun olması gerekiyordu diyebilirdi. Demedi. Ben hata yaptım dedi. Bu Allah'ın çok hoşuna gitti. Çok gözyaşı döktü. Heva ve hevesini, arzu ve isteklerini, şehvetlerini yok etti. Ve bir peygamberlik makamına yükseldi. İşte Arafat'ta bütün istek ve arzularımız Allah'ın tecellisi olan ruhun önünde yok olur. Ne zaman ki vücut içinde ruh hakim olur, biz diriliriz. Bu hale arif olma denir.